Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar. Bakalım kartlar bu hafta sizin için neler söyleyecek sevgili arkadaşlar. Güzel enerjilerle kartları karıştırıyorum ve açıyorum. Yıldız kartı, çok güzel bir başlangıç yapıyoruz haftaya. Para sekizlisi, değnek ikilisi, para ası ve şeytan kartı yaylar. Kupa onlusu çok güzel. Bak şeytan kartı burada iyi bir manada geldi. Her zaman bu kart olumsuz değil sevgili arkadaşlar. Zaten tarot kartlarının anlamları ile ilgili ben bir video çekmiştim. O videoyu izlersiniz. Şeytan kartı bak burada çok güzel bir anlamda geldi. Ne diyor biliyor musun? İçinden diyor bir şey geliyor. Çok büyük bir istek duyuyorsun diyor o içinden gelen şeye. Ve bunun için bir adım atıyorsun. Geleceğine dair bir adım bu. Bu hatta bir haftalık bir adım da değil. Geleceğin için sevgili yay burcu. Nitekim zaten sizin döneminize girmek üzereyiz. Yay dönemi geliyor. Ee, yay dönemi hani planlama yapmaktır, gelecek vizyonudur. Ve sen de şu anda böyle bir şey yapıyorsun ve yıldız kartı buraya doğru adım adım ilerliyorsun diyor. İçindeki o istek seni hedefine her geçen gün biraz daha yaklaştırıyor diyor. Evet, bazı hani toparlaman gereken şeyler var. Düşünmen, planlaman, hesaplaman gereken çok fazla şey var. Ama buna adım adım ve büyük bir e, istekle ilerliyorsun. Çok olumlu bir şekilde haftayı başlattık. Hadi bakalım. Devam edelim. İmparator kartı, Ermiş kartı, Değnek Kraliçesi, Yıkılan Kule, Para Yedilisi, Değnek Kralı. Ee, şimdi sevgili arkadaşlar, burada bitmiş olan bir ilişkinin küllerinden yeniden alevlenmesi söz konusu. Ee, eski bir şeye geri dönüş var. Bu senin kalbinde, ruhunda taşıdığın bir şey. Sürpriz de değil. Zaten biliyorum diyorsun. Zaten hissediyorum diyorsun. Gelmekte, o geliyor gelmekte olan diyorsun sevgili yay burcu. Evet, doğru hissediyorsun. Belki de ikiniz ruh eşisiniz. Yani birlikte olması gereken iki kişisiniz. Ne güzel söyledim. Ee, herhangi bir sebepten bu olmamış olabilir ama duygular öyle demiyor. Duygular sizi tekrar birbirinize yaklaştırıyor ve bunu iyi kullanın sevgili yaylar. Bu fırsatı iyi kullanın. Eğer gerçekten onu hayatınızda istiyorsanız. Çünkü bir fırsat gelecek diyor. Peki devam edelim bakalım.
Değnek altılısı, kılıç kraliçesi, dünya kartı, değnek ası, değnek şövalyesi, değnek onlusu. Şimdi e, burada şöyle bir durum var. Ee, senin e, bir verdiğin bir söz var sevgili Yay burcu. Sen bu sözünün arkasındasın. Ama sen bir söz verirken karşı tarafta bir söz vermiş. Bu kişi o sözün arkasında değil. Fakat e, onun açısından baktığımızda da diyor ki hani hayata dair problemler olduğu için ben bu sözü şu anda yerine getiremiyorum. İstemediğimden değil ya da unuttuğumdan değil. Sadece sorunlar var. O yüzden zamanında bu adımı atamıyorum, yapamıyorum diyor. Belki hani birlikte bir çift olarak karar verdiniz ama gelecekte bunu uygulayamıyorsunuz şu anda. Ya da işte iş yerinde ya da birisi sana bir söz verdi, hani şu olacak dedi ama bakıyorsun ki olmuyor. Diyor ki hani durumlar böyle, benim yapacağım bir şey yok. Böyle bir süreç. Ee, yani onun niyeti iyiymiş diyor kartlar. Hayat onu şey yapmış, biraz sıkıştırmış. Para kraliçesi, kılıç yedilisi. Burada evlilikle ilgili bir problem var. Bir evlilik problemi var. Ee, bir ilişkide. Öyle söyleyeyim şimdi nasıl anlatayım. Ee, ve şöyle bir durum. Bu problemin altında eziliyor karşı taraf. Evlilik sorununun altında. Yani bunu kendisi çözebilir. Senin yapacağın hiçbir şey yok. Ama onu da çözemiyor. Onu da çözmüş değil. Hatta böyle bir utanç duyuyor, bir mahcubiyet duyuyor o sorunu çözemediği için. Çünkü burada duygusu var sana karşı. Böyle bir durum. Ama niye çözemiyor biliyor musun? Kesenin ağzını açmıyor da o yüzden çözemiyor. Biraz cimri bu. Biraz cimriliğinden. Açsa kesenin ağzını çözecek. Ama böyle de mutlu değil. Yani yaşadığı ortam onu mutlu etmiyor. Bu yaşadığı şey onu mutlu etmiyor. Falan filan. Böyle bir evlilik problemi gördüm burada. Peki devam edelim. Para dörtlüsü, Joker kartı, para beşlisi, değnek üçlüsü, kılıç dokuzlusu. Ya kim bu? Senin hatanı ve açığını arıyor ya. Kim bu? Düşmanın var senin yay burcu. Ee, düşmanın var. Yani resmen hani böyle sana zarar vermek için e, biraz kıskanç bir insan bu. Etrafında ve hani sen bir şey yap da o açıktan saldırsın diye bekliyor resmen ya. Ki bak bir şey söyleyeyim mi? Sen ona karşı hep e, Joker'le davranmışsın. İşte değnek üçlüsüyle davranmışsın. Yani e, sen ona karşı hiçbir şey yapmamışsın. Sen kendi işine bakıyorsun ama bu insan seni aşağı çekmek istiyor. Senle bir alıp veremediği var. Kıskanıyor seni. Bu çevrende birisi, çok uzakta birisi değil.
Zaten tavırlarından da hissediyorsun ama sana zarar verecek bir şeyini arıyor. Yani böyle bir insan. Ve daha önce de e, böyle bir şey bulmuş, sanki böyle seni tehdit etmeye çalışıyor. Böyle bak e, hani sen de şunu yapıyorsun ama hani bak sen de bunu yapıyorsun ya da işte biliyorum ne yaptığını. Ha, ne biliyorsun? Ne yapıyor ki benim arkadaşım? Yani böyle bir durum. Yani bak e, ben ona söylemedim ama hani söyleyebilirim. Biliyorum yaptığını. Bu modda bir insan böyle e, aba altından sopa mı derler ne derler? Böyle sürekli seni baskı altında tutuyor. Tehditkar bir insan, ezik bir insan, cesaretsiz bir insan, başarısız bir insan. Daha bütün aklınıza gelen her şeyi bu insan için sayabilirsiniz. Kendi hayatında istediklerini elde edemeyen, o yüzden de senin etrafında durup do- do- dolaşıp seni aşağı çekmeye çalışan birisi. Ve sen bununla yüzleşiyorsun, karşılaşıyorsun. Ve çok net bir şekilde tavrını da ortaya koyuyorsun sevgili Yay burcu, bu insana karşı. E hani yaptıysak yaptık, ne oldu? Böyle bir tavırla karşısında duruyorsun. Yani sen Jüpiter'in burcusun zaten. Seni böyle e, dürüst olmayan şeylerle sınayamazlar. Seni böyle sen de onu yaptın, sen de bunu yaptın. Benim arkadaşım arkasında duruyor yaptığı şeyin. Asıl fırıldak olan kendisi. Kendi zor duruma düşecek aslında, farkında değil bu yaptıklarıyla. Hani sen bir onu deşsen nelerini bulacaksın onun. Ama gelmiş senle uğraşıyor. Ya böyle insanlar da var ya, gerçekten nefes alıyorlar, oksijen tüketiyorlar. Yay burçları ama sizin o güzel Jüpiter'inizi tabii ki tüketemezler. Tabii ki tüketemezler. Anca işte öyle kıvranır dururlar. Hayatlarında bomboş geçiriyorlar. Hiçbir şey yaptıkları da yok. Hiçbir şeye de sahip olamıyorlar. Benim güzel arkadaşlarım istediği her şeye de sahip oluyor. Değil mi güzellerim? Öyle. Biz de böyle. Şimdi sorunuzu sorun bakalım. Kalbinizden, aklınızdan geçen bakalım ne söyleyecek kartlar. Bu arada Melysid sana nasıl ulaşabiliriz diyorsunuz. Nasıl ulaşıyorsunuz güzellerim? Aşağıda link var, melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize danışma, danışmanlık gönderebiliyorsunuz. Bizden danışmanlık alabiliyorsunuz. Ve onu da söylediğime göre artık sorumuza geçebiliriz. Ee, şimdi aklınızdaki soruyu düşünün. Genel yorum yapacağım. Bakalım ne söyleyecek? Değnek, e, kupa sekizlisi, kılıç dörtlüsü, kupa şövalyesi. Vallahi çok güzel. Ee, beklediğiniz bir şey, bir konuşma olabilir, bir haber olabilir. Duygularınızı harekete geçirecek, sizi mutlu edecek olan bir gelişmenin yolda olduğunu söylüyor kartlar.
Çok içinize sinecek, çok mutlu olacağınız bir şey yaşıyorsunuz. Çok da güzel bir enerji aldım. İnşallah da öyle olsun diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza aşağıdan abone olursanız ben de size şöyle kocaman bir kalp gönderiyorum sevgili yay burçları. Ben de çünkü abone olduğunuz zaman mutlu oluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.